Herkese merhaba. Bu videomuzda iki tane portfolyo sitesi tamamladık. Ee, ve burada konuk olarak Elif'i de çağırdım. Elif merhaba.
Merhaba.
Ee, şu bu gördüğünüz iki tane siteyi birlikte Next nokta J S ile kodladık arkadaşlar. Bu eğitimi bize veren Coding with Didem'e teşekkür ederiz. Onun sayesinde bu eğitimi aldık, tamamladık, paketlerini kurduk ve sitelerimizi gördüğünüz gibi yayınlamış bulunduk. Ee, küçükçe bahsetmek istiyorsak, e, Next nokta J S kullandık ve bu proje kısmında kendi projelerimizi koyduk. Ve mesela burada sayı tahmin ben yapmış olduğum bir mobil uygulama vardı. Bunu buraya ekleyebildim. Ee, ve burada güzel bir, e, yapılar görüyorsunuz. Yine burada animation'lar şöyle şu şekilde. Aynı zamanda sitemizin Dark Light'la alakalı uyumluluğunu görüyorsunuz. Bir de burada bize bir kafe, kahve almak istiyorsanız da destek olarak da burada kahve almayı görebiliyorsunuz. Ee, Elif'in de sitesi aynı şekilde. Bu arada bir proje kısmında sadece resimlerinde sıkıntı var. Onu beraber bakacağız yeniden. Ama o da tema olarak aynı şeyleri kullandı benle. Onların topları var. O sitedeki olduğu gibi. Ee, ve, e, biraz da Elif'i dinleyelim. Şimdi Elif, e, sana ne kattı bu proje?
E, Hem Next nokta J S kullanarak bir React projesi geliştirmek benim için çok iyi oldu. Bayağıdır bunu istiyordum çünkü. Onun haricinde hem bir portfolyo sitesi yazıp bunu da kendi adıma yayınlamak da e, güzel oldu diyebilirim. Ve proje içerisindeki paketler, o animasyon paketleri vesaire bunları öğrenmek de daha tecrübeli hissettirdi.
Evet, e, çok güzel. Yani bu güzel bir deneyim oldu. Biz bunu bir günde yazdık. E, bir gün gibi bir süre ayırdık. E, tabii ki ben de aynı şekilde ilk defa Next nokta J S öğrendim. Hatta React yazacağız diye düşünüp Next nokta J S de yazdım. Ama şu an ikimizin de elinde güzel bir tane sunucuda barındırılan iki tane site var. E, bir sonraki videolarda biz bunu geliştirmeye devam edeceğiz. E, farklı teknolojilerle, farklı siteler yazmaya devam edeceğiz. Bize bu eğitimleri sunan, e, Coding with Didem kanalına da buradan çok teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi ve saygılarımızı iletiyoruz. E, ama şimdi bu videoyu sizlere biz bu serüvende neler yaşadığımızı izleyin diye sizlerin, e, bu serüveni nasıl geliştirdiğimizi izlemeye davet ediyorum.
Kaydedelim.
Heh,
Abi gerçekten.
ben biliydim böyle olacağını.
<laughs> İnanamıyorum ya. Benim sistem çalışıyor mu? Allah püh. Ben de her şey. Oho, ben gitti. Ben de var ya şu an.
Ups, tabii ki yukarıda tanımlı.
Herkese merhaba. Bu videomuzda Coding with Didem kanalındaki e, React ile portfolio sitesi yapma videosunu e, Elif'le birlikte izleyip kendi sitelerimizi yapacağız. Merhaba Elif.
Merhaba.
E, hazırsan başlayalım videoya ve kendi sitemizi React'te yapalım. Ne diyorsun?
Tamamdır, hazırım ben. Başlayabiliriz.
Biz projelerimizi oluşturduk bu arada. İkimiz de hazırız. React için gerekli ortamları yaptık. GitHub'larımızı hazırladık. Bakalım neler bekliyor bizi. With Didem. Bunları enterleyerek girebiliyoruz.
Yani şimdi şey diyebilir miyiz biz? Şimdi ben böyle veriler eklediğimde aslında verileri backend'e mi ekliyorum?
Aynen. Aslında arkada bir mimari oluşuyor şu an. Hani biz bu verileri buraya gönderiyoruz. O bizim için veri tabanı oluşturup orada tutmaya başladı şu an. Bizim.
Şimdi bir şey daha var aslında aklımda. Şimdi ben React'la Firebase çalıştım ya.
Evet.
Ee, orada da hani o kitap projesi vardı, sana göstermiştim. Orada da kitapları Firebase veri kısmından tutuyordum.
Evet.
Yani bu durumda Firebase orada backend görevi mi gördü?
Aynen öyle.
Aslında ben buraya da ekleyebilirdim onları.
Aynen öyle. O Firebase de aynı. O Google'un kurmuş olduğu bir hizmet. Bu özel sektör diyelim. App hypegraph nokta com diye özel bir sektör. Yani bunlar da bu işi yapmaya yeltenmiş. Aynısı Altucik için de geçerli. Zaten bunun arasında hep rekabet var. Hani biz daha iyi tutuyoruz diyorlar, anladın mı? Hani bizim hatta şu an Huawei de oluşturuyor ya.
Hmm. Ama evet. Yani şimdi ben mesela ben bunu sisteme yaptım ya. Mesela sallıyorum, benim portfolyo sistemde login işlemi de var.
Hı hı.
Ee, onu yine Firebase kullanabilirim ama.
Evet.
Yani iki teknolojiyi de aynı anda kullanabilirim.
Ha, öyle düşünmedik hiç.
Yani bunun backend'ini kullansam Firebase'in de bu nasıl okunuyor bilmiyorum da o işte bu login işlemlerini kullansam olur mu?
Ha, iki farklı mimari kullanayım diyorsun arka planda. Backend mimari.
Evet, sonuçta login işlemleri için de Firebase güzel.
Aslında olur.
Çünkü ikisi de bir token alıyor. Onları projemize dahil etmemiz lazım.
Bence de olur.
Bu kadar olur. Olur bence, sence? Olması lazım.
Bana da öyle geldi. Yani olmalı.
Bunu araştırdık sonra.
Olmadı, bu siteye login işlemi ekledik.
Evet. Veri ekledin mi?
Birincisini yaptım, ikincisini de yapalım. Madem üç tane yapacak o da zaten.
Aynen. Sen de üç tane yap.
E, yaptın mı sen?
Ben yaptım.
Ne yaptın ikincisini? Hemen söyle. Alayım ben de.
Save publish yapayım şunu. Save publish dedin. Sen de save publish.
Tabii tabii.
Tamam. Bir tanesi şey ta, e, C, C plus plus tutorial. S P P koydum başta da şey resmimize. Biri sayı tahmin.
Tamam.
Onun sayı tahmin uygulamasını anlattım.
Zaten bunları düzenleriz. Bu kadar güzel bir şey çıkarsa sonra.
Evet, oluşturdun mu projelerini? üç tane veri oluşturdun mu?
Evet. Üç tanesini de oluşturdum. Hazırım şu an.
Tamam. Şimdi o zaman devam.
Projemin ismi. Buna aynı zamanda C S S Framework olarak e, Next.js Tailwind C S S diyelim.
Niye geçiyorsun? Niye dur geçiyorsun ya?
Projeyi kuruyor diye.
Biz create x yaptık. Bu next yaptı.
Aa.
Evet.
Yo. Create. Aa, next step yaptı.
Biz de mi öyle yapacağız?
Next.js'ten yapıyor. Evet, biz de öyle yapacağız.
O zaman projeyi bir silelim. Aa, neredeydi? Şu şekilde Projects React Portfolio React. Bunun içindeki git hariç sil. Readme de hariç.
Nokta git ignore kalıyor mu sende? Sildiğinde.
Nokta git kalıyor.
Hayır, git ignore.
Onu kalmıyor, siliyor. O da durması lazım bu arada. O da duracak.
Şimdi terminali açtım. Ne dedi? N P X create e, next app. Next app dev diyelim. Bakalım kuracak mı? Soruyor. Emin misin diyor. Ha, ilk önce paketleri yüklüyor bizde tabii.
Hmm.
Ha, muhtemelen onda da yüklüyor da biz orada durdurduk. Tam yapıyor.
Ben, ben de şu an deniyorum.
Evet, bende de şu an yüklenmeye başladı. Tamam.
E şimdi mesela Next.js tamam. Niye Next.js?
Next.js değil ki, Next.js mi? Doğru, Next.js de. Ya aslında
Hani farkı ne? Ben şu an onun o yaptığı siteyi sadece React.js kullanarak yapamaz mıydım?
yapabilirdin ama araştıralım yani. Next.js'in farkı ne? Next versus React diyelim. Şuradan farkı yazalım.
Bir de o diğer C S S paketini kullanması da iyi oldu ya.
Evet, o paket.
Tailwind.
Onu da kullanacağız. Yani demek ki proje içerisinde anlayacağız ya. Şu an ben de çok güzel bir şey bulamadım. Şu projeyi bir çalıştırayım da.
Benimki yüklendi şu an. Yarn start.
Yarn start oluyor mu?
Yarn start da olmadı. N P M start deniyorum. Ha, started server on üç bininci posta git diyor. Niye ben de böyle artık otomatik göndermiyor ya? Format attıktan sonra böyle bir şey oldu bende, biliyor musun?
Tamam da bende de fail veriyor. Bilmiyorum. Ya kendi kendine gitmemesi lazım. Bazen öyle yapar da. Bazıları götürür, bazıları götürmüyor. Ama buradan işte bize şey diyor. E, next start de diyor.
Evet.
Dev portfolio ilk önce şunu start, sonra next start yaz diyor.
Evet, tamam, deneyelim. Tamam.
Next start.
Aa, dev deyince bulamadım diyor.
Evet, bu arada bende de öyle oldu.
Next start diyorum. Next'i de bulamadım diyor. Çünkü acaba bizde Next.js yüklü olmadığından mı mütevellit mi?
Neyse. Ya şey yapalım ya, izlemeye devam edelim. Belki videoda anlatıyordur.
Tamam.
Bu şekilde bir Next J S projesi oluşturuyorum. Buna aynı zamanda C S S Framework olarak e, Next J S Tailwind C S S diyelim. Tailwind C S S'i de ekleyeceğim için arkadaşlar. Bu arada Tailwind'in de sitesi yenilenmiş. Bunu eklemek için şunları indireceğim bir kere.
Şunu bir kopyalayalım.
Evet, dur bir dakika. Ee, galiba şey yazmamız lazım. Evet, tamam oldu. Şey yaz terminal. N P M e, run dev.
Tamam. Bir dakika. N P M run dev.
Evet, otomatik göndermedi bende. Sana de muhtemelen öyle olacak.
Tamam. Evet, şu an Next J S'e welcome diyor.
Oldunuz.
Ha, class name. İşte React gibi.
Text green beş yüz.
Bakalım çalışıyor mu? Çünkü biraz sıkıntılı kurduk biz. Ben de çalışmadı. Tüh.
Ben de çalışmadı.
P yapsam P'de çalışır mı? P'de de çalışır.
Zannetmiyorum.
Text green beş yüz. Ee, bizde niye çalışmadı bu şimdi?
Text. Bizim öyle bir class'ımız var mı ki bu class name deyip?
Ya işte Tailwind C S S'te var ya. Tailwind C S S'te.
Ha doğru. Ben bir an unuttum öyle bir şey.
Text green beş yüz deyince bu yeşil oluyorsa, bizde olmuyorsa projeye ayağa,
Tanımadığımız anlamına gelir.
evet, yarn install deyip şöyle yarn add dev mi diyorduk? Yarn N P M start.
Çalıştırmaya mı çalışıyorsun şu an?
Evet, ne diyordum ya? Bakayım şuradan ne yazmışız.
Ee, N P M run dev.
N P M run dev diyerek baştan mı başlatsak ne olur? Ee, yeniden bir şeyleri hmm, N P M install demek lazım ilk önce. Onu da diyeyim. N P M install.
Eksi D ile olanı mı yapıyorsun? Bir daha kuruyorsun yani.
Evet, bir daha kurdum. Yine yeşil olmadı.
Evet, sorun.
Tailwind C S S'te bir sıkıntı var ya. Ha, burada link verilmiş. O linki almadık biz.
Hangi link?
Aa, Tailwind C S S'te bir link var. Onu direkt şeye ekliyorsun. Head'in içerisine.
Hangi link ayol?
S
Aa, sonuncusu.
Evet. Da bu link
Tamam, bunu ne yapıyoruz? Index H T M L'e.
index H T M L'imizde böyle öyle bir şey yok ki. Nerede index H T M L?
Index J S yapacağız biz de o zaman. Öyle bir şey yapamayız.
Ha, bu H T M L için zaten diyor ya.
Evet, onu bizim bir yere koymamız lazım mı? O koymadı ama.
Hmm, evet. Page içerisinde app'in yok. Ee, C S S'in içerisinde kullansak Global C S S'in içerisinde bunu vermemiz lazım. Import U R L mi? U R L mi demek lazım acaba? Yo.
Değil mi?
Nasıl?
Şöyle ki React.js yazacağız. Yok. Hatta Next.js yazacağız. Tailwind install diyeceğiz. Bu çıkacak bize. Evet ve çıktı. Şimdi şöyle
Hı.
index nokta J S dosyasına
Tamam.
return içine. Aa, tamam.
Ben
Bizim şeyimiz eksik. Attım, atıyorum sana. Şuradakileri yapacağız şimdi. Bak chat'e gel. Tamam. Şimdi üçüncü adımda, hatta bizim ikinci adımımız da farklı.
Ha, evet. Bu Next.js için kurulum varmış.
Şimdi evet. Şimdi ilk önce ikinci adımdan tekrar kuruyoruz. İlk kodu kopyalayıp yapıştırdım. İkinciyi de yaptım. Tamam. Sonrasında da üçüncü kodu content kısmını alıyorum. Contentimiz yanlış çünkü.
Evet abi. Bu content'i de alacağız.
Artık hata vermiyor.
Ha, sen de o yüzden hata veriyordu öyle mi?
Demek ki.
Bu kadar hata yapıyoruz diye bana söyle, ben geçiştirdim ya.
Sonra <laughs> Global C S S'teki o, o şeyleri de yine her ihtimale karşı her şey aynıymış. Sonra ee, bir tam şu an oluyor olması lazım.
Oldu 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 evet, bende oldu.
Bakalım bende olacak.
Sende olur ya inşallah.
Bu da aynı şey tasarım yapmışlar her kurulum için ya. Bir Next.js için. Sadece başlık mı farklı gerçekten? Bu Next.js, ha bu installations, ha bu H T M L'de kullanımı için böyle bir yapı var.
Oldu.
Sende de olduysa let's go.
Haydi. sıfır sekizde yavaş olmuyor bu arada.
Ben de bayağı yavaş oldu.
Allah Allah.
Hala onun için şaşkınım yani, o kadar değil. Tamam.
Yapsın değil de sıfır nokta dört saniyede yapsın istiyorum. Aynısını şunun içinde istiyorum. Hemen iyi yapalım. Hemen kaydedelim. Bakın daha yavaş bir şekilde yapıyor artık bunu. Bir ikinci olarak da böyle sürükle bırak olayı olsun istediğim için onu da nasıl yapıyoruz?
Hmm.
Hemen drag diyoruz.
Ha, drag'daymış.
Drag özelliğini aktifleştir. Ve drag constraints kısmını da
Bak işte bu, bu bunu istiyordum ben ya.
Bu iyi oldu.
Drag.
Şimdi while hover'dan çıkıyoruz direkt iki süslü parantezden de. Yanına drag yazdık. Drag.
Bize niye onlar hazır gelmedi ya?
O bence önceden.
Ha, bu şey mi acaba? Adını sen getir. GitHub Pilot mu?
Bilmiyorum. Top sıfır. Left sıfır.
Her köşesi sıfır işte ana.
Right bottom.
Diyor.
Diyor bunları.
Evet. Şimdi bu tutup çekilebiliyor mu? Vay evet.
Çekiliyor mu? Oluyor mu?
Aynen öyle.
Aa, ve kalıyor. Kalmıyor. Gidiyor. Top, topum gitti.
Düştü lan benim topum.
<laughs> Topum.
<laughs> Gidiyor top. Tut tutsana.
<laughs> O, o inanılmaz.
Bu değişik lan, bu nasıl bir şey böyle? Harbi top gitti şu an lan.
Aa, onu dur, onu birkaç kod daha ekleyecektir o. Devam edelim bir görelim.
Ben bunu daha çok sevdim. Neyse.
sıfır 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 yaptım. Bunun aynısını arkadaşlar şunun içinde yapacağım. Bakın şimdi. Yani çok da uzaklaşmasın, yani sıfır piksel kadar yukarıya, sıfır piksel kadar left'e falan gibi bir anlam ifadesi taşıyor. Bakın şöyle. Bu şekilde de bunu hareket ettirebilirsiniz.
Ben de bayağı bir uzaklaşıyor bu arada.
Bende de
Üzerine gelince de şöyle hareket ediyor. Gene bu şekilde.
<laughs> ha onda da oynuyormuş.
Ops.
Bak gitti.
Bunda bir problem var.
Bak bak onda da aynı sıkıntı var.
Ne oldu bunda? Bottom ten, left ten, pardon burası right ten.
Nasıl ya?
Şöyle daha iyi yoktu bu arada.
O değil bence de. O mu?
Kaydedelim.
Tamam, orayı düzelttim.
Yeniden refresh. Right falan değil.
Evet. <laughs> Orası değil.
Top bottom, top left, right, tamam, bottom. Y eksi on, rotate doksan, transition duration ekledim. Tamam, böyle garip bir şey olmaması gerek. Ha tamam, düzeldi arkadaşlar.
Nasıl düzeldi? Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadı.
Burası da şu şekilde hareket ediyor. Bu da bu şekilde hareket ediyor. Yani motion'ımızı da
Ha, bende de düzeldi.
Ne olmuş?
Biraz zaman istiyor belli ki.
Yapma.
Evet. Bir yenile sayfayı.
Ha. <laughs> Nazlanıyormuş biraz. Ben gene bozarım. Aha ben gene bozdum. <laughs> Ben gene bozdum.
Oğlum çok oynuyorsun belli ki.
Doğru. Çok oynamamak lazım ya.
Devam.
ekledik. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısmı yapacağımız için hani artık şuradaki hello
Bence ara verelim burada. Burayı kesersin.
Tamam.
Çünkü bölüm bölüm yaparsın. Burası bitti şu an.
Hadi devam edelim. Ben biraz değişiklikler yaptım ama devam.
Da kullanabilirim. Tamam, buna bir class